Salam, bu videoda Ateş Kuşları dizisi oyuncuları kaç yaşında? Bunları sizlere göstereceğim. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Öyleyse başlayaq. Hilal Uysun 39 yaşında. Boncuk Yılmaz. Boncuk Yılmaz'ın yaşı 41. Lilya İrem Salman 32 yaş. Bir diğer oyuncu Emir Çubukçu'nun yaşı ise 32 yaş. Erdem Şanlı. Erdem Şanlı'nın yaşı 26. İlayda Alişan. İlayda Alişan'ın yaşı 26. Burak Tozkoparan 30 yaş. Görkem Sevindik. Söz filminde de gedən Görkem Sevindik'in yaşı 36'dır. Hande Soral 35 yaş. Hangi diziyi paylaşmamızı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Videonu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz.